Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'a ağır darbe vurdu. Mehmet Budak Derya ile Veysel Kerimoğlu İstanbul'da yakalandı. Ticaret görünümü altında yıllardır İsrail istihbaratına bilgi aktardıkları tespit edilen şüphelilerin 3. ülke görüşmeleri yaptığı, kriptolu haberleşme kullandığı ve paravan şirket kurarak uluslararası tedarik zincirine sızmayı planladığı belirlendi.
Milli İstihbarat Teşkilatı Mossad'a ağır darbe vurdu. İsrail istihbaratına çalışan iki kişi yakalandı. Mossad'a çalıştığı tespit edilen Mehmet Budak Derya ve Veysel Kerimoğlu gözaltına alındı. Maden mühendisi olan Mehmet Budak Derya, 2005 yılında kendi şirketini kurdu. Mersin Silifke'de mermer ocağı açtı. Dünyanın birçok ülkesine ticaret yapmaya başladı. Bu sayede İsrail İstihbarat Servisi'nin dikkatini çekti. İsrail'in kurduğu paravan şirketin yetkilisi Ali Ahmet Yasin Kod adlı şahıs, Eylül 2012'de Mehmet Budak Derya'yı ofisinde ziyaret ederek şirketinin onunla iş yapmak istediğini söyledi. Patronlarıyla tanışması için Avrupa'da bir ülkeye davet etti. Bunu bir iş fırsatı olarak gören Mehmet Budak Derya, Ocak 2013'te Avrupa'da şirketin sahibi kimliği altında İsrail İstihbarat Servisi mensuplarıyla bir araya geldi. İsrail İstihbarat Servisi mensuplarından aldığı talimat doğrultusunda Veysel Kerimoğlu'nu işe alan ve maaşını bile istihbaratçılardan temin eden Mehmet Budak Derya, arkadaşlık ilişkisi de geliştirdi. Derya, Veysel Kerimoğlu'yla attıkları her adımı İsrail servisiyle paylaştı. Mehmet Budak Derya, Veysel Kerimoğlu vesilesiyle Orta Doğu ülkelerine yönelik ticari faaliyetlerini arttırdı. Yine Kerimoğlu sayesinde tanıştığı İsrail'in Orta Doğu ülkelerine yönelik politikalarına muhalif Filistinlilerle sosyal ve ticari ilişkilerini geliştirdi. Bu şahıslar hakkında topladığı bilgileri İsrail servisine aktardı. Ancak iki casus MİT'ten kaçamadı. Bir süredir MİT'in takibinde olan Mehmet Budak Derya ve Veysel Kerimoğlu, MİT, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Tem Şube Müdürlüğü'nce yürütülen çalışmalar neticesinde gözaltına alındı.